Herkese merhaba, ben Büşra. 2021 yılında okuduğum bütün kitapları size göstereceğim. Bu yıl gerçekten çok verimli bir yıl olmadı kitap açısından benim için. Ama yine de 27 tane kitap okumuşum. Yine de güzel bir sayı olduğunu düşünüyorum. Normalde ben her ay 5 tane kitap okuyabiliyordum. Ama bazı aylarda hiç kitap okumadığımı fark ettim. Bunun 2022 yılında böyle olmaması için uğraşacağım açıkçası. Şimdi bu kitapları sırasız bir şekilde size göstereceğim. Çok fazla üstlerine durmayacağım. Ve ayrıca bir video daha paylaşacağım. Orada da en çok sevdiğim kitapları tekrar göstereceğim. Orada da yorumlarını yapmayı düşünüyorum. Bu videoda genel olarak okuduğum kitapları göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Bazılarının yorumu var kanalımda, bazılarının yok. Olmayanların yorum videosu gelecek kısa zamanda. Vaktim olmadığından dolayı çok fazla çekemedim bazılarının yorumlarını ama olanları zaten biliyorsunuz. Ay sonu okuduklarım videosunda yorumlarımı paylaşıyorum. Hemen kitaplara geçelim. İlk olarak ben bu yıl Küçük Prens okudum ve gerçekten çok sevdiğim bir kitap oldu ama bence bu çocuk kitabı değil. Hani büyüklere hitap eden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani küçük bir çocuk bunu okusa bence çok fazla anlayamaz diye düşünüyorum. Ama bize daha fazla bir şey kattığını düşünüyorum. O yüzden sevdim gerçekten. Güzeldi. Özellikle Küçük Prens'in tilkiyle konuşması çok güzeldi. O çok hoşuma gitmişti. O kısmı sevmiştim. İlk kitabım buydu. Ben Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan modern klasikleri seviyorum okumayı. Gerçekten güzel oluyorlar. Hani tavsiye ederim. Bir diğeri Dokunmadan kitabını okudum Nermin Yıldırım'ın. Bu kitabın da yorumu yok ama gelecek. Bu kitabı da sevdim ama böyle favori kitaplarım olmadı maalesef ki. Yani bir şeyler eksikti bence ve bazı yerleri fazla uzatılmıştı ama onun dışında gerçekten altını çizdiğim gerçekten çok fazla yer oldu. Eğer denk gelirsem bir tane okumak isterim. Bir tane şöyle bir <laughs> yer çizmişim. Direkt bu geldi yani. İnsanlar maalesef beyinlerinin sadece %3'ünü kullanabiliyor. Bu yüzden bir sürü şey yanlış anlamak, anladıklarını sandıklarına süratle inanmak ve onları inançları doğrultusunda çabucak sınıflandırmak gibi budalaca huyları var. Gerçekten <laughs> güzel bir alıntı. Bence böyle güzel bir sürü yerde çizmişim. Böyle dolu dolu çizebileceğiniz bir kitap bence. Herkese hitap edebilir çizilen yerler. Ama onun dışında böyle wow olmadım. Hani bilmiyorum, yorumu gelecek zaten. Oradan tekrar izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu kitabım bu şekildeydi. Şöyle önüme alayım. Devamlı oraya gitmeyeyim. Evet. Bir diğer kitabım Uçabileceğini Hayal Eden Tavuk. Gerçekten bu da çok tatlı bir kitaptı. Fable olarak geçiyor galiba. Çok beğenerek, severek okudum. Eğer hayvan çiftliğini sevdiyseniz bu kitabı da bence sevebilirsiniz diye düşünüyorum. Yine ona benzer nitelikte bir tavuğun hayallerini okuyorsunuz. Çiftlikten kaçıyor ve tek başına yumurtlamak istiyor ve yumurtanın üstüne yatmak istiyor. Hani bir civciv olsun istiyor. Onun hayalini okuyorsunuz ve daha sonrasında yaşadıklarını okuyorsunuz. Güzeldi, tavsiye ederim. Yine herkesin sevebileceği tarzda bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri Buz. Ben bu kitabı çok sevmedim. Başlarda çok güzel gitse de çok karışık ve çok yoğun buldum. Hani bana hitap eden bir kitap olmadı.
Çok da anlayarak okuduğumu sanmıyorum ama yine de okumuş oldum. Anna Kava'nın Kafka'nın kız kardeşi olarak nitelendiriyorlar. Ben o yüzden almıştım. Kafka'yı çok sevdiğim için ama bu kitap bana hitap etmedi. Maalesef ki ama okumuş oldum. Bir diğeri Yalnızım İnsanla Geçmiyor. Yine öykülerden oluşuyor. Bunu da yakın zamanda okudum. Ama çok karamsar öyküler. Herkesin seveceği tarzda bir kitap değil. Ama çok akıcı ve öykülerin isimleri çok ilginç. Bir tane okuyayım size. Gerçekten ironi yapmış yazar bence yani. Mesela her akşam eve dönerken bakkala ve haksızlığa uğrarım. Öykün ismi. Hasret vardı taraf tutuyor. Benimkisi üzüntü değil, kırılmış sevinç gibi gibi güzel öykü isimleri var bence. Bir diğeri Günahın Üç Rengi kitabı. Gülseren Buğdaycıoğlu'nun kitabı. Yine Camdaki Kızı okuyup beğenmiştim. Bu kitabı almıştım. Ama bunu ondan daha çok <laughs> beğendim. Gerçekten böyle insanlar var mı dedirten bir kitaptı bana. Bilmiyorum gerçek yaşanmışsa bunlar. Vay be dedim yani böyle insanlar hayatımızda var ve biz görmüyoruz, yani tanımıyoruz. Kendi evimizde yaşadığımızla yetiniyoruz. Böyle insanlara Allah sabır versin diliyorum. Gerçekten zor bir yaşantıları var. Değişik bir kitaptı. Herkese tavsiye etmiyorum ama bayağı ağır psikoloji gerektiren bir kitap bence. Okurken bayağı zorlanmıştım bazı konularda. Yine Piraye Canan Tan'dan okuduğum ikinci kitap. Sevdim yazarı ben ama lisede okusaydım bence bu kitabı daha fazla sevebilirdim. Yine de güzeldi. Bir genç kızın hayatını okuyorsunuz. Evlendiği zamanki hayatını, okuldaki hayatını ve tercihlerini, yönelimlerini hani okuyorsunuz. Ailesini, karşı tarafın ailesini falan bayağı derin bir kitap. Güzeldi, sevdim ama dediğim gibi lisede okusaydım belki daha fazla, daha da fazla, daha çok şey katabilirdi bana diye düşünüyorum. Bir diğeri Gözlerinin Ardında kitabı. Çok güzeldi, gerçekten çok güzeldi. Yani okurken vay dedim, nasıl bir son, hani hiç aklıma gelmeyecek şekilde bitti ve herkese de böyle oldu bence. Filmi ya da dizisi var Netflix'te. Bence çok güzel gerilim kitabı, okuyabilirsiniz. Özellikle son kısmı böyle vurucu darbe yapıyor. Tavsiye ediyorum. Bayağı <laughs> tavsiye ediyorum bu kitabı. Gerilim kitaplarını ben çok severim. Psikolojik gerilime bayılırım özellikle. Bu kitap da yine onlardan birisiydi. Bir tane kişisel gelişim kitabı okumuşum. Bu yıl bir tane okudum zaten. Aile Bilgiliği. Pardon, iki tane okudum. Bunu da sevdim ama böyle çok da favorime girmedi aslında. Bilmiyorum. Hatta unuttum bile <laughs> diyebilirim. Yorumunu yapmış olmam lazım ama bu arkada yazanla içi bence aynı şeyi yansıtmıyor. İşte çocuğunuzun yeteneklerini ortaya çıkarmayı, işte bu kitapla birlikte diyor. Sevdiklerinizle ilişkilerinizi güçlendirmeyi, hayattaki önemli şeylere yönelip bunların gerektiği Pardon, bunların getirdiği ödüllerle dolu dolu yaşamayı öğreneceksiniz gibi gibi ama bence kitap öyle değil ama bu yazarın şeyi seviyorum. Bir olay üzerinden, bir kişi üzerinden hayatını anlatıyor ama kişisel gelişim kitabı olmuş oluyor. Anladınız mı bilmiyorum. Yani basit bir kişisel gelişim kitabı değil, roman okuyormuşsunuz gibi oluyor aslında. Güzel bu da. Ama favorilerime girmedi ama yazarı seviyorum. Unvansız Lider adında bir kitabı vardı. Ben onu daha çok sevmiştim. Bir diğeri John Steinbeck'ten İnci'yi okudum ve çok sevdim zaten, biliyorsunuzdur. Ama böyle wow olmadım ama sevdim yani. Severek okudum. Ama bu bence kolay okunan bir kitap değil. Yani anlatım tarzında bence bir şey vardı. Bir sıkıntı vardı diye düşünüyorum. Böyle akıcı gelmedi bana. Hani John Steinbeck yazmamış da başkası mı yazmış gibi. Ya da bilmiyorum çeviriden mi kaynaklı ama bana o şekilde geldi ama yine de tavsiye ederim. Zaten kısa bir kitap, böyle bir günde bitirebilirsiniz. Belki sadece bana öyle gelmiştir. Belki siz seversiniz diye düşünüyorum. Yine şuradan devam edelim kitaplara. Yaşama Sevincini okudum. Bayağı polyanacılık gibi bir şeydi bunu okumak. Gerçekten sinir krizi geçirdim bazı yerlerde ama genel olarak kitabı sevdim. Bence yazar güzel, devam etmek istiyorum yazara. Yine tavsiye ederim, kalınca da bir kitap. Bu benim elimde bayağı sürünmüş diye hatırlıyorum. Bayağı zor bitirdiğim <laughs> kitaplardan oldu ama severek okudum. Çok akıcıydı yine de. Benlik bir durumdu yani o dönem kitap okuyamıyordum. Bu kitap da elimdeydi. Öyle süründü biraz. Bir diğeri İyi ile İyi Aile Yoktur kitabı. Nihan Kaya'dan okuduğum ikinci kitap Kırgınlık'tı galiba. O kitabı okuyup beğenmiştim. Bu da söyleşisine gitmiştik biz. Bizim buraya gelmişti Gebze'ye. Orada imza günü olmuştu. Ben de o yüzden bu kitabı almıştım. Şöyle de imzası var. Güzel bir kitap ama çok objektif değil galiba <laughs> yazar. Yani böyle nasıl desem, çok dininize bağlıysanız, bazı geleneklerinize, göreneklerinize bağlıysanız yazarın düşünceleri size biraz uçuk gelebilir diye düşünüyorum. Yani herkese hitap etmiyor aslında burada anlattıkları ama bazı okuduklarımda ben şey oldum. Aa, bu benim aynı küçüklüğüm, işte ben küçüklüğümde de bunları da yaşadım. Demek ki böyle yaşadığım için aslında şu anda böyleyim gibi gibi örnekler kurabildim kendi adıma. O yüzden bana bir şeyler kattığını düşünüyorum ama dediğim gibi böyle bayağı ön yargıyla da okursanız sevmezsiniz bence. Hani öyle bir kitaptı. Değişikti. Orhan Kemal'den okuduğum ilk kitap 72. Koğuş. Şöyle yine bunu da sevdim diye hatırlıyorum ama favorilerime girmemişti galiba. Orhan Kemal'den birazcık kitap okumayı erteleyeceğim sanırım. Bilmiyorum, çok fazla okuyasım gelmedi bu kitaptan sonra ama yine de sevdim yani, akıcıydı. Böyle halk diliyle yazmış diyeyim. Hani böyle okurken karıştı biraz <laughs> bende. Bilmiyorum, okuduysanız beni anlamışsınızdır. Böyle biraz değişik anlatımı var. Bunu da böyle söylemiş olayım. Bir diğeri Namık Kemal'den İntibah.
Yani <laughs> öyle. <laughs> Bunu da okudum. Değişik bir kitaptı gerçekten. Bununla bir bu kitap bir de Mürebbiye. İkisi birbirine zaten çok benziyor. Hani okurken <laughs> ya diyorsunuz bunlar nasıl olabilir falan. Bilmiyorum. Öyle garip bir kitaptı. Yine Türk Edebiyatı klasiklerinden okumaya devam edeceğim. Bazen güldürüyor sizi, bazen olamaz bu kadar da olmaz diyorsunuz. Öyle güzeldi ama yine de sevmiştim. Bir diğer kitabım Yaşlı Adam ve Deniz. Yine bunu da beğenerek, severek okumuştum. Yaşlı bir adam denizde geçen günlerini okuyorsunuz. Orada yaşadıkları, asla pes etmemesi ve sonrasında başına gelenler. Kısaca bu şekilde özetleyebilirim kitabı. Yine herkese tavsiye ederim. Kısacık bir kitap ve yazıları böyle büyük büyük, çok şey katabilir size diye düşünüyorum. Bir diğeri McEwan'dan Sonsuz Aşk. Çok favorilerime giren bir kitaptı. Hatta okuma maratonu var. Şuraya ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Duygu düşüncelerime gerçekten favorilerime girdi. Gerçekten yazar güzel yazıyor ve böyle araştırmayı, bazı bilgileri edinmeyi çok seviyor. Bilgi doğrultusunda bize bir kitap çıkarıyor diye düşünüyorum. Boş değil. Okurken zaten seçtiği kelimelerden bile anlıyorsunuz yazar ne kadar dolu bir yazar. O yüzden tavsiye ederim. Herhangi bir kitabıyla başlayın derim yani, bu yazara bir şans verin. Feride Çiçekoğlu'nun Uçurtmayı Vurmasınlar kitabı yine bu da severek okuduğum çok tatlı ve üzücü bir kitaptı. Aslında hapishanedeki bir çocuğun, Barış adındaki bir çocuğun ağzından oradaki yaşananları okuyoruz. Oradaki insanların başına gelenleri ve çocuğun onlar hakkındaki düşüncelerini okuyoruz diyebilirim. Gerçekten etkileyici bir kitaptı ve kısacık, şöyle de hani çok hızlı okunabilen bir kitaptı. Sevmiştim bunu da. Gel gelelim Jack London'dan Adem'den Önce kitabı. Yani nasıl yazabildin sen bu kitabı? Jack London, hayranım sana. Yani nasıl bir kafa? Nasıl bir düşünceyle sen bu kitabı yazabildin? Gerçekten wow oldum ya, okumaya başladım. Nasıl ya, ne anlatacak bize derken kendimi böyle bambaşka bir evrende, bambaşka bir dünyada buldum. Hani insanlığın ilk evresinde gidiyor resmen. Hani 1900 ne 1900 milattan önce falan gidiyor, böyle başka bir evren. İlk insanlara gidiyor diyebilirim. Oradaki insanları üçe ayırmış. Öyle hatırlıyorum işte. Ağaçta yaşayanlar, işte ateş insanları falan filan diye değişik bir kitaptı. Ya nasıl anlatacağım bilmiyorum ama kafası hayran hayran kaldım diyebilirim. Gerçekten okurken distopik bir roman olduğunu düşünüyorum. Böyle kolay kolay da böyle herkesin yazabileceği bir kitap değil diye düşünüyorum. İnce ayrıntısına kadar yazmış yani. Helal olsun. Ne diyeyim? Güzel. Bu da Kafka'dan Babaya Mektup kitabı. Franz Kafka'dan Babaya Mektup kitabı. Ben Dava ve Ceza Sömürgesi miydi? Dava mıydı?
Öyle bir kitabını okumuştum ve çok sevmiştim. Dönüşümde okudum. Bu da okuduğum 3 ya da 4. kitabı. Yine bunu da sevdim. Eğer yazara başlamak istiyorsanız bence bununla başlayın. Daha güzel, daha akıcı. Bir diğer kitabım Tolstoy'dan Ivan İlyiç'in Ölümü. Bu sene aslında Tolstoy okumayı istiyorum ama 2021 yılında bir tane okumuşum. 2022'de daha fazla okumayı planlıyorum. Bilmiyorum, yazarı çok seviyorum ben. Bu kitabı da yine çok sevdim. Ölüm üzerine bir adamın yaşadıkları ve ölüm aklına geldikten sonraki düşünceleri, yani yaşamla ölüm arasındaki ayrıntı gibi gibi şeyleri anlatıyor. Gerçekten güzeldi ve bence bir insana bir şeyler katabilir. Yani ölümü karşınıza çıkarıyor. Hani ölüm de var dedirtiyor bu kitap. O yüzden sevmiştim bu kitabı da. Yine Gazap Üzümleri okudum. John Steinbeck'in devasa bir kitap. Yine bunu Ocak, Şubat ya da Mart'ta okumuş olmam lazım. Gerçekten çok güzeldi. Şubat'ta okumuşum. Yazmışım <laughs> arkasına. Severek okudum. Sadece bir şey eksikti bence. Ya bilmiyorum. Böyle bir vurucu bir şey olmasını bekledim. Ama olmadı. Ama yine de güzel bir kitaptı. Sevdiğimi hatırlıyorum. Sonu da biraz eksik kaldı bence. Hani ama tarım işçilerini okuyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur. Büyük Buhran'ı anlatıyor. <laughs> Biliyorsunuzdur konusunu az çok. Zaten yorumunda yapmıştım uzun uzun. O yüzden sevdiğim bir kitap. Tavsiye ederim yine. Zaten Gazap Üzümleri. Ve bir diğer kitabım yine Aralık'ta okudum. Yorum videosu gelmedi ama gelecek. Genç Bir Doktorun Anıları. Allah'ım çok güzeldi. Yani Adem'den önce kitabında ne düşündüysem bu kitapta da aynısını düşünüyorum. Genç bir doktorun bir köye gitmesiyle orada ilk 23 yaşındaydı galiba doktor. İlk defa doktor olacak. Yani tecrübesiz. Oradaki insanlara davranışları, o insanların ona davranışları, onun düşünceleri, yani böyle bir şey yaparken korkması, yaparken mizahlı bir şekilde anlatması, iç konuşmasını size anlatması çok hoştu. <laughs> Gerçekten okurken bayağı gülerek, eğlenerek okuduğum bir kitaptı. Çok sevdim. Sadece son sayfalarında başka birini anlatıyor. Onu sevmedim fazla ama onun dışında favorilerime giren bir kitaptı. Ben çok beğendim. Hatta yazardan Köpek Kalbi galiba o kitabı da var. Onu da okuyacağım. Bence o da mizahla yazılmıştır diye düşünüyorum. Bu kitap böyleyse o kitap kim bilir nasıldır yani. Bence okuyabilirsiniz. Çok güzeldi. Bazı bilimsel terimler var ama yine böyle çok zorlamıyor sizi. O yüzden bakabilirsiniz. Ve son 3 kitabı göstereceğim ama bunlar, pardon 2 kitap daha var. Onları da söyleyeyim. Dostoyevski'den Beyaz Geceleri okudum. Yine buraya görselini eklerim. O kitapta kardeşimden okumuştum. Öykülerden oluşuyor. Çok fazla sevmedim o kitabı. Hani buradan <laughs> söyleyeyim. Bir diğer kitabım da Mutlu Olma Sanatı'ydı galiba. Yine buraya görselini eklerim. O kitabı da çok severek okudum. Çok kısaydı. 40-50 sayfa bir şeydi.
Onu da yine severek okumuştum. Bu yıl onu da okumuş oldum. Bayağı güzeldi. Ve Çocuk Yasası'ndan bahsedeyim. Yine McEwan'ın. Bunu ben okumaya devam ediyorum. Bitmedi ama bu videoda da göstermek istedim. Sonuçta 2021, yani sonuçta 2021'de bunları okuyorum ya. Bu videoya da dahil etmek istedim. Bunu da severek okuyorum. Şu anda 37. sayfadayım. Güzel ilerliyor. Göstermiş oldum. Bir diğeri de Açlığı okuyacağım. Daha aralık bitmedi. Bunu 1-2 günde okuyabilirim diye düşünüyorum eğer beni zorlamazsa. Çünkü yazıları bayağı ufak. Hani bunu da okuyacağım bu yıl bitmeden. 2022'ye kalsın istemiyorum. Ben 2021'de bunu okumak istiyordum. Bir diğeri de aklımda hep Sen kitabı. Kürşat Başar'dan ben daha önce Başucumda Müzik kitabını okumuştum. Hatta o da şurada. Onu çok sevmiştim. Eğer okumadıysanız okuyun. Ama önyargısız okuyun. Çünkü orada bir yasak aşk var. Bunu da merak ediyorum. Yine bu bana hediye gelmişti Instagram'dan bir arkadaşımdan. Bunu da merak ettiğim için bu yıl okumak istedim. Yine bunu da göstermiş olalım. Bu kadardı okuduğum kitaplar. Toplamda 27 tane eğer ki yanlış saymadıysam. Hepsini alayım. Size gösterebilecek miyim şöyle? Umarım devirmem. <laughs> Evet. Bunların hepsini okudum. Gerçekten çok güzel. Çok verimli bir ay oldu. Pardon, çok verimli bir yıl oldu benim için. Böyleydi. Aralarında okuduklarınız, sevdiğiniz, sevmediğiniz varsa yorumlarda buluşabiliriz. Ya da bana tavsiye ettiğiniz kitaplar varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Alışveriş yaparım ve o kitapları okurum ve yorumlarım. Ve benim de favorilerime girer diye düşünüyorum. Siz neler yaptınız? 2021 yılınız nasıl geçti? Neler okudunuz 2021 yılında? Hangi kitaplar favorilerinize girdi? Hangilerini sevmediniz? Ya da çok abartılan kitaplar varsa hangileriydi? Yorumlarda buluşalım diyorum. Benim videom bu kadardı. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada beni Instagram'dan takip etmek isterseniz kitap portresi yine yazıyorum aşağıya. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yine orada da çok aktifim. Buradan önce orada paylaşıyorum. Ondan sonra burada paylaşıyorum. Bu şekildeydi. Şimdi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.